Bağımsız Türkiye Partisi Trabzon İl Başkanı Nihat Hekimoğlu ve Yönetim Kurulu üyeleri Saadet Partisi Trabzon İl Başkanı'nı makamında ziyaret ettiler.
Siz de ne güzel ettiniz.
Çok şükür biz de iyiyiz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz, Allah razı olsun.
Ziyarette konuşan Bağımsız Türkiye Partisi Trabzon İl Başkanı Nihat Hekimoğlu ülke gündemiyle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Birlikteliklerin artması, demokrasi adına bir şeyler yapılmak için bir gayretler ortaya konmasında fayda var. Yoksa gidişat iyi değil yani. Cumhurbaşkanı, hepimizin Cumhurbaşkanı. Ama yaşadığı bir siyasi süreç var. Siz çok yakından biliyorsunuz bu siyasi süreci. Bu siyasi süreç içerisinde kendisi de bir takım sıkıntılar yaşayarak Türkiye siyasetinde iktidar olmuş bir insan. Dolayısıyla insan şunu hayret ediyor. Yani o sıkıntıları geçirmiş bir insan bugün mesela bir şiir okudu diye hapse atılmış bir insan.
Evet.
O zaman da herkesin hani ona sahip çıktığını da hepimiz biliyoruz. Çünkü yani demokratik bir ülkede, hele de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bir insanın şiir okuması yoluyla hapiste yatması, şiirin işte zamanlaması, içeriği falan filan da okunan şiir de legal olmasına rağmen
Ki Milli Eğitim Bakanı tavsiye ettiği şiirlerden birisi.
evet, evet, evet olduğu halde içeri atıldığı süreci yaşamış bir cumhurbaşkanı.
Evet.
Ve arkasından buna benzer bir sürü olaylarla yaşa, yaşa, olayları geçirmiş, başından atlatmış bir insan. Nasıl oluyor da o süreçleri unutup da şimdi insanlar kendisini ufak bir eleştirdi diye efendim veya ne bileyim hoşuma hoşuma gitmeyen ifadeler kullandı diye e, aynı yöntemi e, kendi gücünü kullanarak, devletin gücünü kullanarak insanlara uygulaması çok enteresan bir şey.
Saadet Partisi Trabzon İl Başkanı Şakir Şahintaş ise ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Şöyle yapıyorlar. Öncelikle sürekli içeri boşaltmayla ilgili hamle yapıyorlar. Yok saymayla ilgili hamle yapıyorlar. Ve e, itibar kaybettirmeye yönelik e, iftiralar ve özellikle manevi kesimden e, kişilere aracı ederek onların söylemler üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama hani yel kayadan ne alır? Allah'a şükür biz olduğumuz yerde, durduğumuz yerde aynı e, görüş, aynı inanç, aynı e, azimle kaldığımız yerde devam ediyoruz.